Belisarius, Bizans İmparatoru 1. Justinianus döneminin en ünlü komutanlarından biriydi. Roma İmparatorluğu'nun batı kısmına ait olup 100 yıl önce kaybedilen toprakların büyük bölümünü yeniden fethederek tarihe geçmişti. Yetersiz kaynaklarla bile zaferler kazanması ona son Romalılardan biri unvanını kazandırdı. Sadece 9 ay içinde Kuzey Afrika'daki Vandal Krallığı'nı yıktı ve ardından Got Savaşı'nda İtalya'yı geri aldı. Minduos'ta yine yenilse de suçlanmak yerine terfi ettirilmişti. Ad Decimum Savaşı'nda Vandalları yendi. Tricamarum'da ise kesin zafer kazanarak Kral Gelimer'ı teslim olmaya mecbur bıraktı. Daha sonra Roma'yı yeniden fethetti ve ağır kuşatma altında bile şehri kahramanca savundu. Hayatının ilk dönemlerinde doğuda Perslere karşı savaşmıştı. Tandurin'de yenilgiye uğrasa da Dara Savaşı'nda büyük bir başarı elde etti. Kallinicium'da ise tekrar mağlup oldu. Hun akınlarına karşı da imparatorluğu savundu. Düşmanlarını kandırma konusundaki ustalığıyla ünlüydü. Hatta bazen savaşmadan zafer kazanmayı da başarırdı. Belisarius yaklaşık 500 yılında bugünkü Bulgaristan sınırlarında bir kasabada doğdu. Ailesi hakkında fazla bilgi yok ama muhtemelen Trakya ya da İlirya kökenliydi. 526 yılında o dönem imparatorun güçlü yeğeni olan Justinianus'un muhafız birliklerinde görev yapıyordu. Yükselişinin tam nedeni bilinmese de kısa sürede dikkat çekti. İmparatorun izniyle kendi özel süvari birliğini kurdu. Bu birlik Bucellari olarak biliniyordu ve zamanla bu birliği 7000 kişilik seçkin bir ordu haline getirdi. Tam zırhlı bu askerler hem okçu hem de süvari olarak savaşabiliyorlardı. Ancak bu birlik Belisarius'un komuta ettiği tüm orduların çekirdeğini oluşturdu. İlk bağımsız komutanlığını Perslerle yapılan savaşta aldı. Başlarda yenilgiler yaşasa da Pers topraklarına yaptığı başarılı akınlarla öne çıkıyordu. 527'de Justin'in ölümüyle tahta geçen Justinianus, Doğu ordularının başına Belisarius'u getirdi. 530'da Dara Savaşı'nda Persleri zekice kazdığı hendeklerle tuzağa düşürüp büyük bir zafer kazandı. Bu zafer Pers kralı Kavad'ı barış görüşmelerine zorladı. Ancak kısa süre sonra Persler yeniden saldırıya geçti. Belisarius başta tereddüt etti ama Arap müttefiklerin yardımıyla onları geri püskürtmeyi başardı. Fakat askerlerinin baskısıyla fazla ileri gidince Karinicium'da ağır bir yenilgi aldı. Buna rağmen yargılandığında suçsuz bulundu ve görevine devam etti. Bu dönemde Justinianus imparatorluğun her alanında reformlar yapmaya başladı. Ancak bu reformlar yolsuzlukla anılan yöneticiler Kapadokyalı John ve Tribonianus tarafından yürütülünce halkın öfkesi büyüdü.
Ağır vergiler, işten çıkarılan memurlar ve zalim tahsildarlar derken halk isyan etti. 532 yılında ünlü Nika ayaklanması patlak verdi. Mavi ve yeşil taraftarlarının başlattığı bu isyan kısa sürede kontrolden çıktı. Şehir yanarken Belisarius, Mundus ve Narses'le birlikte ayaklanmayı bastırmakla görevlendirildi. Hipodromda toplanan isyancılara saldırdı. Narses çıkışları kapattı. Sonunda büyük bir katliam yaşandı ve on binlerce kişi öldü. Bir yıl sonra 533'te Belisarius bu kez Kuzey Afrika'daki Vandallara karşı sefere gönderildi. Vandallar, Katoliklere zulmeden Ariusçu bir krallıktı ve Justinianus bunu bahane ederek sefere karar verdi. Kuzeni Hilderik'i tahttan indirip yönetimi ele geçirmişti. Bu durum hem siyasi hem dini açıdan Bizans'a fırsat veriyordu. Belisarius seçkin bir orduyla yola çıktı. 17.000 asker, 500 nakliye gemisi, 92 savaş gemisi ve 30.000 denizciyle dev bir kuvvet oluşturuldu. Disiplin konusunda son derece titizdi. Gemide içkiyi yasakladı. Kuralları çiğneyenleri ağır şekilde cezalandırdı. Filoyu düzenli tutmak için komuta gemilerini fenerlerle işaretledi. Afrika seferi büyük bir orduyla yola çıkmasına rağmen oldukça zorlu geçti. Yolculuk sırasında askerlerin yiyecekleri bozuldu. Kötü pişmiş ekmek yüzünden 500 kişi öldü. Belisarius Sicilya'ya vardığında hemen yerel halktan taze erzak topladı ve ordusunu toparladı. Ancak Adriyatik denizini geçmek çok zor oldu. Su kaynakları bozuldu. Yalnızca Belisarius ve birkaç subay temiz su bulabildi. Sicilya'da bir süre dinlendikten sonra tarihçi Prokopius'u keşif için gönderdi. Prokopius'un raporu sevindiriciydi. Vandallar hiçbir savunma hazırlığı yapmamış, donanmaları da Sardinya çevresinde meşguldü. Bir subay olan Dorotheus'un ölümü askerleri üzse de Afrika'nın savunmasız olduğu haberi moralleri yeniden yükseltti. 80 gün süren zorlu yolculuktan sonra ordu kıyıya ulaştı. Bu sefer daha önceki Roma seferlerinden çok daha başarılıydı. Belisarius'un planı başta tüm Vandal krallığını fethetmek değildi. Muhtemelen ilk hedefi isyanda olan ve kolay ele geçirilebilecek Tripolitanya bölgesiydi. Fakat Sicilya'ya vardığında durumu iyi değerlendirip cesur bir karar aldı. Doğrudan Vandalların kalbine, yani Kartaka'ya yürüyecekti. Bu karar eski Roma hayalinin de bir parçasıydı. Kral Gelimer o sırada hala iç bölgelerdeydi ve ordusu dağınıktı. Belisarius Kartaka'yı hemen alabilecek durumdaydı ama bu planın çok tehlikeli olduğunu düşündü.
Denizden saldırı sırasında tuzağa düşmekten korktuğu ve geçmişteki Roma felaketlerini hatırlayarak daha temkinli davrandı. Bunun yerine ordusunu Kartaka'nın 250 kilometre güneyindeki Caput Vada adlı yere çıkardı. Burada hemen savunma önlemleri alındı. Siperler kazıldı, devriye gemileri yerleştirildi. Kamp kurdukları yerde su kaynağı bulununca askerler bunu Tanrı'nın bir işareti olarak gördü. Bu sırada Gelimer da harekete geçti. Eski kral Hilderik'i öldürtmüş ve otoriteyi eline almıştı. Ayrıca eski kralın hazinesini güvenli bir yere taşımaya başladı ve ordusunu toplamaya girişti. Bizans ordusuna pusu kurmak için Addesimum adlı bir vadide tuzak hazırladı. Belisarius ise ordusunda sıkı disiplin kurallarını sürdürüyordu. Yerel halktan izinsiz meyve toplayan askerleri bile idam ettirdi. Halkın desteği olmadan zaferin mümkün olmadığını biliyordu. Küçük birlikler gönderip şehirlerle barışçıl iletişim kurdu. Vandallara karşı değil, sadece zalim kral Gelimer'a karşı savaştıklarını anlattı. Bu tutum sayesinde birçok şehir savaşmadan teslim olmuştu bile. Kartaka'ya doğru ilerleyen Belisarius ordusunu düzenli şekilde yerleştirdi. Hun süvariler sol kanatta, donanma sağ kanatta ilerliyordu. Her akşam kampları düzenli bir şekilde kurdurtuyordu. Bu da Bizans ordusunun disiplinini gösteriyordu. Şehre yaklaşık 60 kilometre kala Vandalların yakın olduğunu fark etti. Gelimer, kardeşi Ammatus'u kuzeyden, kendisi ise güneyden saldırmak üzere plan kurmuştu. Ama bu planın başarıya ulaşması için mükemmel zamanlama gerekiyordu ve işler ters gitti. Belisarius öndeki süvarileriyle birlikte savaş alanına ulaştığında Hun süvarileri Vandalları geri püskürtmüştü bile. Gelimer geldiğinde kardeşinin öldüğünü gördü ve büyük bir şok yaşadı. O anki kararsızlığı her şeyi değiştirdi. Belisarius ise bu fırsatı iyi değerlendirdi. Süvarilerini hızla saldırıya yöneltti ve Vandalları tamamen bozguna uğrattı. Bu büyük zaferin ardından Belisarius Kartaka'ya yürüdü. Şehre hemen girmedi. Gece yağma olmasından korktuğu için dışarıda kamp kurdu. Donanma komutanı Kolonimus'un bazı tüccarları soyması üzerine mallarının iadesini emretti. Ertesi gün şehre düzenli şekilde girdi. Önce halkın can güvenliğini sağladı. Sonra surları onardı ve Vandal topraklarında barışı yeniden tesis etti. Halkın iyi muamelesi karşısında birçok şehir kendi istekleriyle Bizans tarafına geçti. Kısa sürede Roma'nın Afrika'daki eski gücü yeniden dirilmeye başlamıştı. Belisarius halkın gözünde imparatorluğun itibarını geri kazandıran bir kahraman haline gelmişti. Gelimer'ın kardeşi Sazo, Sardinya'dan takviye kuvvetlerle geri döndüğünde Vandallar yeniden umutlandı. Düşman, Belisarius'un askerlerini rüşvetle kandırmaya çalıştı ama yalnızca birkaç paralı asker etkilendi.
Son büyük çarpışma Tricamarum'da oldu. Belisarius savaş alanına geç geldi. Komutayı John adlı subayına bırakmıştı. Vandallar yenilince John, Gelimer'ı takip ederken acele etti ve kazara öldürüldü. Gelimer ise dağlara kaçmıştı. 534 yılı sonunda Vandal Krallığı tamamen yıkılmıştı. Belisarius Afrika'da düzeni sağladı. Sardinya ve Korsika'yı da ele geçirmek için birlikler gönderdi. Binlerce Vandal askerini doğuya sürdü. Böylece onların yeniden güçlenme ihtimalini ortadan kaldırdı. Ancak bazı kıskanç subaylar İmparator Justinianus'a onun isyan etmeyi planladığını fısıldamıştı. İmparator sadakatini sınamak için ona iki seçenek sundu. Afrika'da vali olarak kalmak veya Konstantinopolis'e dönüp zafer törenine katılmak. Belisarius töreni seçti. Roma döneminden beri görülmemiş bir ihtişamla Konstantinopolis'te yürüdü ve konsül unvanıyla onurlandırıldı. Kısa süre sonra Afrika'da yeni bir tehlike baş gösterdi. Maaşlarını alamayan askerler dini baskılardan da rahatsız olarak isyan etti. Stotzas adlı bir subay 9000 asker ve köleyle Kartaka'yı kuşattı. Belisarius doğudan sadece 2000 adamla dönüp isyancılara saldırdı. Bagradas Nehri yakınında düşman düzen değiştirmeye çalışırken ani bir saldırı başlattı. Bu beklenmedik hamleyle isyancılar panikledi ve ordu dağıldı. İsyan bastırıldıktan sonra Belisarius tekrar doğuya döndü. Bu kez İtalya seferine liderlik etmek için. 535 yılında Justinianus onu Ostrogot Krallığı'na karşı sefere gönderdi. Got kralı Theodahat aslında kraliçe Amalasuintha sayesinde tahta çıkmıştı. Fakat gerçek gücü o kullanıyordu. Theodahat onu hapsedip öldürtünce krallık karıştı. Justinianus bu kargaşayı fırsat gördü. Belisarius yaklaşık 8000 asker topladı. Bizanslı birliklerin yanı sıra Hun, Berberi ve İsaurlu askerler de vardı. İlk olarak Sicilya'ya çıkarma yaptı. Burayı hızla ele geçirip İtalya'ya geçmek için üs haline getirdi. Bu sırada Mundus adlı bir komutan Dalmaçya'yı aldı. Başta Justinianus, Theodahat'ı savaşsız teslim olmaya zorlamayı umuyordu. Ama Balkanlardaki ordu çekilince çatışma yeniden başladı. Sicilya'da sadece Panormus şehri direnebildi. Belisarius burada gemi direklerine yerleştirdiği okçularla kaleyi bastı ve şehri aldı. 535'in sonunda Syracuse'a zaferle girdi. 536 yılının Paskalya döneminde Afrika'daki Bizans ordusu tekrar isyan etti. Belisarius kısa süreliğine geri döndü. Ünü o kadar büyüktü ki şehir kuşatması hemen sona erdi.
İsyancıları Memresa'da kesin yenilgiye uğrattı.
Ardından Sicilya'ya dönüp İtalya'ya geçti. Kasım 536'da Napoli'yi, Aralık ayında da Roma'yı ele geçirdi.
Halk, Got kralı Theodoat'tan nefret ettiği için birçok şehir direnmeden teslim oldu. Napoli ise surlarıyla güçlüydü. Belisarius uzun bir kuşatma yapamayacağı için akıllıca bir çözüm buldu. Bir su kemeri tünelinden gizlice asker sokarak şehri içeriden ele geçirdi. Şehri zorla almasına rağmen halka merhamet gösterdi. Bu tavrı diğer şehirleri cesaretlendirdi. Birçok yer savaşmadan Bizans'a katıldı. Theodoat başarısızlığı yüzünden tahttan indirildi. Yerine Vitiges geçti. Belisarius kuzeydeki tedarik yollarını ele geçirerek Roma'nın savunmasını güçlendirmişti. 537 ve 538 yılları arasında Roma tam bir yıl boyunca Got ordusu tarafından kuşatıldı. Vitiges'in ordusu çok kalabalıktı. Ama Belisarius'un zekası üstün geldi. Sık sık ani baskınlarla düşmana büyük kayıplar verdirdi. Gotlar devasa kuşatma kuleleriyle saldırdığında Belisarius öküzleri vurarak kulelerin ilerlemesini durdurdu. Düşman geri çekilirken arkalarından saldırarak daha da paniğe neden oldu. Bir gece Vitiges, Bizans muhafızlarını zehirli şarapla kandırmaya çalıştı ama plan ortaya çıktı. Belisarius hainleri acımasızca cezalandırdı. Sonunda Gotlar başka cephelerdeki kayıplar yüzünden geri çekildi. Daha sonra Belisarius Kuzey İtalya'ya ilerledi. Milano'ya yardım gönderdi. Liguria'nın büyük kısmını aldı. Urbino'yu 3 gün içinde teslim olmaya zorladı. Ancak bu süreçte İmparatoriçe Theodora'nın isteğiyle Papa Silverius'u görevden alması onun itibarını zedeledi. Papa, Gotlarla işbirliği yapmakla suçlandı. Görevinden alındı ve sürgünde öldü. Bu olaydan pişman olan Belisarius, Roma'da bir şapel ve manastır yaptırdı. İtalya'daki başarılar devam ederken Belisarius'un yanında imparatorun güçlü danışmanı Narses de görevlendirildi. Başta birlikte hareket ettiler ama kısa sürede araları açıldı. Rimini şehrinin savunmasında Belisarius'un taktiği işe yaradı. Çok sayıda kamp ateşi yakarak Gotları sayılarının fazla olduğuna inandırdı ve geri çekilmelerini sağladı. Ancak Narses ve Belisarius'un arasındaki rekabet büyüdü. Milan'ın düşmesi bu ikilik yüzünden yaşandı. Narses geri çağrıldı. Belisarius yeniden tek başına komutan oldu. 539 yılında Belisarius, Auximum ve Faesulae şehirlerini kuşattı. Her iki yerde açlık yüzünden teslim oldu. Ardından Ravenna'ya, Got başkentine yöneldi. Vitiges erzak sıkıntısı yüzünden ordusunu toplayamadı. Böylece Belisarius İtalya'daki Got direnişinin kalbine doğru ilerlemeye başladı.
Bizans ordusu Ravenna şehrini kuşatırken şehre giden tahıl yollarını keserek açlıkla teslim olmaya zorladı. Donanma Adriyatik kıyılarını abluka altına aldı. Böylece Gotlara dışarıdan yardım gelmesi imkansız hale geldi. Kuşatma uzarken Kral Vitiges ve soylular Belisarius'a şaşırtıcı bir teklif sundu. Ona Batı Roma İmparatorluğu tahtını verdiler. Belisarius bu teklifi kabul etmiş gibi davrandı ve muhafızlarıyla birlikte bataklıkların arasındaki dar yoldan Ravenna'ya gitti. Şehrin düzeni bozulmasın diye erzak gönderilmesini emretti. Ancak içeri girdikten sonra şehri İmparator Justinianus adına ele geçirdiğini ilan etti. Bu durum Konstantinopolis'te kuşku uyandırdı ve Justinianus onu geri çağırdı. Belisarius, Got kralı Vitiges'i hazineleri ve esirleriyle birlikte başkente döndü. Sonraki seferinde bu kez doğuya, Perslerle savaşmak üzere yola çıktı. Eşi Antonina bu defa yalnız değildi. Bizans generalleri Pers kralı Hüsrev'in Mezopotamya'ya saldırmasını bekliyordu. Ancak kral yönünü kuzeye, Lazika'ya çevirdi. Bölge halkı Bizans yönetiminden memnun olmadığı için Persleri çağırmış. Hüsrev, Hunlara karşı savaşıyormuş gibi davranarak gerçek amacını gizledi. Belisarius ise saldırı olabileceğinden şüpheleniyordu. Korkularını yatıştırdı ve saldırı planları yapmaya başladı. Bazı subaylar Arap müttefikleri olan Lakmitlerin arkadan saldırabileceğini söyledi. Ama Belisarius onların dini festivallerle meşgul olduğunu, tehlike olmadığını belirtti. Belisarius önce Nisibis şehrini ele geçirmenin şart olduğunu düşünüyordu. Ancak kuzeydeki Lazika'da işler kötü gitti. Şehir düştü ve bazı Bizans birlikleri maaş alamadıkları için taraf değiştirdi. Belisarius Nisibis'e yaklaşırken kampını şehrin uzağına kurdu. Eğer Persler saldırırsa geri çekilirken onları yakalayabileceğini hesapladı. Fakat bazı subaylar uyarısını dinlemedi. Kenti çok yakına kamp kurdu. Persler sabah ansızın saldırdı. Bizanslılar hazırlıksız yakalanmıştı. Belisarius hemen yardıma koştu ve durumu tersine çevirdi. Şehri alamasa da Persler geri çekildi. Daha sonra Sisaurano'nu kuşattı ve askerlerini Tigros nehrinin ötesine gönderip Pers topraklarını yağmalattı. Şehir direnince büyük kayıplar verdi ama sonunda yiyeceği tükenen garnizon teslim oldu. Ardından orduya hastalık yayıldı. Askerlerin üçte biri ateşten kırıldı. Yeni bir Arap saldırısı haberi gelince de Belisarius geri çekilmeye karar verdi. Bazı tarihçiler onun Pers başkenti Ktesifon'u ele geçirme fırsatını kaçırdığını söylese de aslında elinde yeterli güç ve bilgi yoktu.
542 yılında Belisarius, Hüsrev'in yeni bir saldırısını zekasıyla engelledi. Hüsrev, Bizans topraklarını yeniden yağmalamak istiyordu. Ama Belisarius onu kandırdı. En iyi 6000 askerini yanına alarak bir Pers elçisiyle görüşmeye gitti. Askerleri sadece av malzemesi taşır halde gösterdi. Böylece düşman büyük bir ordu pusuya yatmış sanıp geri çekildi. Belisarius, Perslerin geri dönüş yoluna da süvariler gönderip bu yanılsamayı güçlendirdi. Kral Hüsrev ayrıca Bizans topraklarında yayılan vebadan korktuğu için ordusunu riske atmak istemedi. Bu sayede Pers ordusu hiçbir yağma yapmadan geri döndü ve Belisarius zekasıyla büyük bir kahraman olarak görülmeye başlandı. Ancak o doğudayken İtalya karıştı. Valiler rüşvetle zenginleşiyor, askerlerin maaşlarını kesiyor ve sahte suçlamalarla para topluyordu. Bu adaletsizlik yüzünden askerler isyan etti. Bazı şehirler Gotlara geçti. Gotlar, Ildibat ve Totila adında iki güçlü lider etrafında birleşti. Bizans ordusu dağınıktı. Gotlar Kuzey ve Güney İtalya'nın çoğunu geri aldı. Treviso, Verona ve Napoli gibi şehirlerde zafer kazandı. 544 yılında Justinianus, Belisarius'u yeniden İtalya'ya gönderdi. Fakat imparatorluk salgın hastalıklar ve diğer savaşlar yüzünden yorgundu. Ona sadece 4000 asker verebildi. Totila, Bizans'ın güçlü olduğu kuşatma savaşlarından kaçınıp açık arazide çarpışmayı tercih etti. Ele geçirdiği şehirlerin surlarını yıkarak Bizans'ın geri dönmesini zorlaştırdı. Belisarius ise az sayıda askerleriyle doğrudan savaşa girmedi. Got ilerleyişini yavaşlatmaya çalıştı. Deniz yoluyla bazı kalelere yardım göndererek kuşatmaları kaldırdı. Ama Totila çok zeki bir düşmandı. Casuslar Bizans elçisi kılığına girerek Belisarius'un planlarını öğrenip Gotlara bildirdi. Halk da artık Bizans'a güvenmiyordu. Rüşvetçi valiler yüzünden imparatorluğun sözüne kimse inanmıyordu. Yeni asker bulmakta zorlandı. Yine de birkaç küçük başarı kazandı. Emilia bölgesinde Gotlara pusu kurdu. Bazı kaleleri yeniden inşa ettirdi. Ancak takviye gelmedi. Totila ise her geçen gün güçleniyordu. Kışın bile savaşmaya devam etti. Belisarius özellikle süvari ve okçu desteği isteyerek imparatora haber gönderdi. Ama Justinianus hem doğudaki savaşlarla hem de vebayla uğraştığı için yardım gönderemedi. Böylece Belisarius hem az sayıda askerle hem de yorgun bir imparatorluğun desteği olmadan Gotlarla mücadele etmek zorunda kaldı. Totila, İtalya üzerindeki hakimiyetini güçlendirirken kıtlık yayıldı ve Bizans komutanlarının morali çöktü.
Belisarius'un subaylarından Herodian, geçmişte komutanın haksız yere suçlanmasını hatırlayarak hızla teslim oldu. Roma'daki Bizans komutanı Bessas ise Totila'nın kuşatması sırasında korkudan harekete geçemedi. Belisarius şehre yiyecek ulaştırmak için cesur bir plan yaptı. Yakıcı maddelerle doldurulmuş bir teknenin üzerine kuşatma kulesi yerleştirip Tibet Nehri üzerindeki Got savunmasına gönderdi. Kule alev alacak ve Gotlar ağır kayıplar verecekti. Ancak yardımcısı Isaac emirlere uymayıp esir düşünce operasyonun devamı aksadı. Roma'daki diğer komutanlar da yardıma gelmeyince Totila sonunda şehri ele geçirdi. Yine de Belisarius Roma'nın yok edilmesini engelledi. Tarihçi Procopius'a göre Totila'ya yazdığı bir mektupta ona şehrin geçmişte sayısız hükümdarın emeğiyle kurulduğunu, onu yıkmanın insanlığa ihanet olacağını anlattı. Totila bu sözlerden etkilenip Roma'yı yıkmadı. Kısa süre sonra Belisarius şehri geri aldı. Totila yeniden kuşatsa da kısa sürede vazgeçti. Roma, Belisarius İtalya'dan ayrılana kadar Bizans'ın elinde kaldı. 548 yılında hem kaynak yetersizliği hem de saray entrikaları yüzünden Belisarius geri çağrıldı. 3 yıl sonra imparatorluk toparlanınca Justinianus İtalya'yı tamamen fethetmesi için büyük bir orduyla Narses'i gönderdi. Belisarius artık askeri görevden ayrılmıştı. 553 yılında Konstantinopolis'teki ikinci konsil sırasında bu kez imparatorun elçisi olarak Papa Vigilius'la görüşmek üzere tekrar sahneye çıktı. Artık yaşlanmıştı ama adı hala saygıyla anılıyordu. 559'da ise son kez göreve çağrıldı. Kutrigur Bulgarları liderleri Zabergan önderliğinde Tuna Nehri'ni geçip Konstantinopolis'e yönelmişti. Belisarius sadece 300 deneyimli asker ve yaklaşık 1000 sivil gönüllüyle bu tehdidi durdurmakla görevlendirildi. Düşmanı yanıltmak için kurnazca bir plan yaptı. Kampını düşmanın geçeceği yere kurdu. Sivil halktan hendeğin etrafını kazmalarını istedi. Çok sayıda meşale yaktırarak ordusunu büyük gösterdi. Dar bir geçitte Hunların sayısal üstünlüğünü etkisiz hale getirmek istiyordu. Düşman saldırıya geçince bir kısmını arkadan, bir kısmını yandan vurdu. Gürültü yapan siviller de sanki büyük bir ordu varmış izlenimi yarattı. Hunlar paniğe kapıldı. Ok bile atamadan dağıldı. Kaçarken Partiyan ateşi bile yapamadılar. Hayatta kalanlar Tuna'nın ötesine kaçtı. Belisarius tekrar kahraman ilan edildi. 562 yılında talihi döndü. İmparatora karşı komplo kurmakla suçlandı ve yargılandı. Suçlu bulunup ev hapsine mahkum edildi. Fakat kısa süre sonra Justinianus onu affetti. İtibarı iade edildi. Hakkında gözleri kör edildi söylentileri ise tamamen efsanedir. 565 yılında imparatorun ölümünden birkaç ay önce Belisarius da hayata veda etti.
Konstantinopolis yakınlarında Rufiniane adlı malikanesinde öldü ve oraya defnedildi. Belisarius, Bizans'ın en büyük askeri dehalarından biri olarak tarihe geçmiştir. Askeri tarihçi Liddell Hart, onun zayıflığı güce dönüştürme ustası olduğunu söyler. Sayıca az oluşunu avantaja çevirir, düşman psikolojisini ustaca kullanırdı. Batılı kavimlere karşı savunma düzeyiyle onları yıpratır, Perslere karşıysa sabırla manevra yaparak zafer kazanırdı. Saldırgan değil, ölçülü bir stratejistti. Hayatın sonu sessiz geçti ama geride bıraktıkları azımsanmayacak kadar büyüktü. Yetersiz asker ve kaynakla imparatorluğa muhteşem zaferler kazandırdı. Roma'nın eski topraklarını geri aldı ve Konstantinopolis'i savundu. Cesareti, taktik ustalığı ve insancıl karakteriyle Belisarius, Bizans'ın son büyük generali olarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı.